Merhaba arkadaşlar, değerli takipçilerim. Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Sevgili dostlar, bayramınız kutlu olsun. Bayram sabahı videomu çekiyorum değerli takipçilerim. Şöyle bir çiçeklerimle sizinle bayramlaşmak istedim. Değerli dostlarım. Terasta oturuyorum arkadaşlar şu anda. Çocuklarım buradaydılar. Kızlarım, torunlarım, damatlarım. Hepsi buradaydı arkadaşlar. Beraber bir bayram kahvaltısı yaptık. Onlar gittiler büyükleri ziyarete. Arkadaşlar, eşimle ben evdeyiz şu anda. Onlar geldikten sonra daha sonra eşimle ben çıkacağız. Onları gönderdim, gidin babaannenizi, anneannenizi falan görün dedim. Topluca hep toplanıp gittiler. Biz şu an eşimle oturuyoruz evde. Yani terasta oturuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gezelim. Çiçeklere göz atalım. Değerli takipçilerim. Ramazan'ı geride bıraktık arkadaşlar. Güzel geçti benim için. İnşallah Rabbim kabul eder. Bir sıkıntı olmadı. Arkadaşlar, şu çiçeğimin güzelliğine bakar mısınız? Yıldız çiçeği. Rabbimin verdiği güzelliklere. Değerli takipçilerim, şekerimi de koydum yanıma. Çocuklar zile basınca balkondan atıyorum. Aşağıya çocuklar alıyorlar, yukarı çıkmıyorlar. 5. kat olduğu için. Böyle yapıyorum. Maşallah çocuk da var. Buralarda baya bir çocuk var. Hiç zil susmuyor. Erken saatlerde başladılar gezmeye. Hoşuma gidiyor. Olsun. Rabbim kabul etsin. Atıyorum şekerlerini. Çocuklar seviniyorlar. Çocuklar sevindirmek güzeldir arkadaşlar. Değerli dostlarım. Eşim şu an kahve istiyor. Kahve getir diyor. Şimdi kahve yapacağım inşallah. Beraber içeceğiz. Değerli dostlarım. Bugün böyle kısa videoyla geldim. Tekrar bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.